Polatlı'nın bir köyüne gittim. Şimdi biçercilerin hilesine bak. Müşteriyi kapmak için fiyatı ucuz veriyorlar. Yeri alıyorlar abi. Ondan sonra giriyorlar. Biçiyorum tarla abi, bu tarla kaç dönüm dedim. 45 dönüm dedi. İyi, biçtik bitirdik. Makine 38 dönüm çıkardı. Telefondan giriyorum programdan.
He.
Enine bakıyorum, boyuna bakıyorum, çiziyorum, çiziyorum, çiziyorum. 38, 39'u geçmiyor. Abi sen bu tarla nasıl 45 dönüm? Vallahi her sene diyor biçericiler diyor 45 dönüm çıkarıyor diyor, parasını ödüyorum. Abi sen tapın kaç dönüm? Anlat abi.
2014 senesi bizim Manisa Merkez Yuntdağ bölgesinde Ortaköy'de çalışıyoruz. Bu köye de biçer olarak ilk ben girdim. Nitekim köye girişte bana makineyi deneme mahiyetinde bir 6 dönüm yer gösterdiler ama o yerde şeytan değnekle zor gezer böyle. Karışık kuruşuk bir yer. Nitekim yeri bitirdik. Traktörcüye dedim, açtım boruyu, taneyi boşaltacağız. Dedim başını sen bu borunun ucuna getir. Efendim. Traktörcü ileri geri neyse yanaşamadı, artık ben yanaştım. Tanenin akışına bakıyorlar, bu nereden geliyor böyle diyerekten. Bu insanlar makine görmemiş böyle. Nitekim araziden, ovadan fazla yukarıda dağda biçimi yapıyoruz. Hem meblağ da katlamalı yani böyle dekar. Artık köyün son tarlası sayılır. Efendim, yerde yama bu şekilde. 6 bölüm bir yer. Tam da enişte. Bilmediğim yerlerde sorarım. Dağda ne olur? Ya bir sabit taş olur veyahut da kesilmiş bir ağaç kütüğü olur. Evet, ovada hadi borudan şüphelenir.
Evet, sulamabilir.
Artizenden, sondajdan vesaireden. Bu yer kimin dedim. Yer benim dedi. Yerde var mı bir şey dedim. Yani köktür, efendim, sabit taştır. Bir şey yok ya dedi. Artık tam tablonun orta bölümünde tablo bizim 4,25 götürüyorsa yani 2-2,5 metre bir sap kaldı tam orta bölüm. Nitekim ekilen yerel buğday, yerli buğday boylu oluyor. Bir de gübre kovasına saçmışlar. Buğday yerli olduğundan o kesilmiş, abartmıyorum. Aynı varilin yarısı kadar. Evet. Nitekim tam ortadan biz bir oturttuk. Makine bir kalktı, bir indi arkası.
O an artık ikindi zamanı bu olan olay.
Biraz.
Dağın ini cini şeytan tepeme toplandı. Oturdum biraz öyle. Hani yoktu bir şey dedim. Başladı sırıtma. Unuttum yahu dedi.
Ya söylemiyorlar işte.
Yapılacak bir şey yok. Unuttum diyor. Vallahi billahi yemin ederim. Böyle bir de yani lakayt şımarık şımarık unuttum ya diyor. Boyu da şu kadar bir şey Şam şeytanı gibi. Yani tutsam şöyle parmağımla yerden keseceğim ayaklarını. O kadar kafa attı yani. Hatta 4 tane zıpka kütüğe kakılı kalmış böyle. Makine ileri geri zıpkalar söktük cıvatalarından. Makineyi öyle aldık geriye. Bizim tablo aynı yay şeklini almış böyle. Tabii yapacak bir şey yok. Eller havaya. Topladık taslara, döndük geldik. Hadi arkadan mısır faslı başladı. Mısır'ı da bitirdik. Ertesi sene 2015'te efendim, dışarıya çıkardım tabloyu. Köyden bir yardımcı arkadaş vardı. Onu da çağırdım. Tablo komple söküldü. Bereket helezonu bir şey ellememiş. Zaten zıpka köşe benti diye bir şey yok. O da aynı yay şeklini almış bu şekilde. Tekrar bizim orada malzemecilerin lazer kesim. Gene dört köşe delikler. Bunların esas köşe bentleri 4 milimdir. Johndeere'in. Yani 6 milim saçtan. Bir de aynı zamanda açı biraz daha kapalıdır yani böyle. John Deere'lerin zıpka sistemi bizim böyle durur genelde. Diğerlerinde düz durur. TC yani New Holland'larda bizimkiler böyle durur yani. Tabii o dereceyi bulmamız gerekiyor. Sonuçta malzeme o gün için yani çok cüzi fiyatlar. Şimdiki gibi değil yani. Bizim emeğimiz yok hocam. 6.000 lira o gün için. Evet efendim. Zıpka köşe benti, yan saçları, taban saçları komple arkaya kadar böyle bastırdık. Yani tamam güzel bir şey oldu ama bizim için de üzücü oldu tabii olay.
Ya işin şeyi söylemiyorlar. Söylese sanıyor ki tarla yüksek biçeceğiz.
Aynen.
Halbuki tam tersi.
Şimdi
Bir tane varsa bir tane vardır. İki ise iki tane de. Ben Uşak'ta biçiyorum bir sene. Sap zayıf. Ertesi sene aynı tarlaya geldim. Tarlanın da bir yerinde bir kök var. İyi bir kök var. Tarla sahibi dedim ki abi senin kök neredeydi? Şu kökü gösteriyor. O kök söktüm ben dedi.
Söktüm deyince güveniyorum. Şoföre dedim ki şu aradaydı o kök dedim. Sen gene de bir dikkatli ol dedim. Yani işte Allah söyletecek ki. Şoför biçiyor, ortaya geliyor, kökü görüyor. Söyledik uyarınca oraya geliyor, dikkat et, kökü görüyor. Neyse tarlayı bitiriyor, bıçağın ucunu köke dayıyor. Çağırıyor tarla sahibini. Hani diyor kök yoktu diyor, bilmem ne etti mi çocuğu diyor. Niye söktün? Ya işte ben kepçeciye parasını verdim de bak yalana bak şimdi. Kepçeciye parasını verdim de gelip sökmemiş de bilmem neydi de.
Kepçeci almadı.
Ya arkadaş ne gerek var ya? Gir tarlana bak abi burada kök de ya.
Ben zaten söylüyordum aynı şekilde.
Sen aynı bak sezon sonunda son tarlada yapmışsın. Hadi iş bitti.
Hayır.
Sezon ortasında vur bakalım ya.
Ya bu sezon başında olaydı.
Bir gün yatıyorsun, iki gün yatıyorsun gene yerine gelmiyor.
O da hatta diyorum yani bulunduğu yere bir çomak kargı dik böyle efendim. Kimi korkuyor sapın içine girme. Yok yılan var, bilmem çöp var, o var, bu var. Ben o mıntıkaya yaklaşırken bana söyle diyorum. Yani şurada de ha ben vurursam ben sana söyle dedim. Adam laf sahibi olmasın diyerekten. Arkadaş şurada o noktayı bana göstersen ya. Ben sağından dolaşırım, solundan dolaşırım. Efendim, o şekilde girerim.
İşte tarlada taş var, kök var dersen yüksek biçer.
Evet.
Bilmem ne. Ya bir balya, iki balya eksik çıkar korkusuyla
Eksik bu kadar cereme.
adamın malına zarar verdiriyor.
Evet, aynı şekilde. Hatta o zamanlar gelemiyorum. Mesafe uzun. Orada aşağı yukarı 40 kilometre falan. Orada hanımla her gün görüşüyoruz böyle telefonla. O gün de öğleden sonra görüşeceğimiz. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Dedim rüya gördün mü? Gördüm dedi hanım. Nasıl gördün dedim. Şöyle bir geniş bir küpüt dedi. Elimde bir satır dedi. Satırı vurdum çıkaramıyorum satırı dedi. Kadına malum oldu bak.
Allah Allah.
Hanıma. Öyle asıl. Sonradan dedim aynı sen rüyan çıktı hanım. Ne oldu? Böyle böyle. Var mı sende bir şey? Bende bir şey yok dedim. Tamam. Dönüyoruz taslarak top.
Aynı şeyde biçiyoruz. Yalvacı'nın bir köyünde biçiyoruz. Tarla sahibine sorduk. Tarlada bir şey var mı? Yok. Ama biçtiğimiz köy de çok engebeli. Tarlalar, hele o gün biçtiğimiz mevki dik tarlalar. İnişli çıkışlı. Dedi ki bir şey yok dedi. Tarlada kaç tane kök var sayısını? 3 tane mi? 4 tane mi? 5-6 dekar yer. Şoför telefon açtı. Köke vurdum gel. Tam rampa aşağı inerken makine ağırlığıyla köke vurmuş. Makine geri çıkmıyor. Traktör bağlayacağız. Bir çıktım makineye bir zorladım. Boğazdan koparacak.
Sıpkalardan kakalar.
Sıpkalar geçmiş kalmış. Ondan sonra Ben makineye oturdum, frene bastım ayaklarımla. Şoför dedim al eline keskiyi, çekici. Bir iki daha genç vardı. Bir de gece vakti.
Evet, evet.
Yarım saat keskiyle vur Allah vur. Zıpkaları çıkarana kadar keskiyle çekişle. Ondan sonra çektik çıkardık. Yavaş vurmuş demek ki. Tam ilk turdaydı. Makineyi bükmemiş.
Hayır benim maalesef.
Ayara getirdik. Ondan sonra çıktım da başka var mı abi dedim. Ondan sonra mırın kırın ettiler. Baktım babası bir kökün üstünde, oğlu bir kökün üstünde ama kellenin böyle ucuyla beraber aldım. Aşağıda istediği kadar dövülsen bağırsa. Zaten o sene tarlayı bırakacağım da. Dedim esnaflığa gerek yok. Kellenin ucuyla aldım. Sapını ne ederse etsin. İstediği kadar otursun ağlasın. Benim malım ağladı. Benim canım ağladıktan sonra hiçbir kıymeti yok.
Kıymet yok.
Kellenin ucuyla aldım. Reklamlık. Söylemeyen böyle biçilecek. O şekilde biçtim yani.
Bir de
Ama her bakıyorum makine önünde dikiliyorlar. Demek ki orada taş var, kök var, taş yığını var, bir şey var. Demek ki varmış. Niye söylemezsin ya? Senin malın da mal.
dekar yiyen var mı hocam? Dekar yiyen var mı? Vardır tabii.
Çok çok.
Yok. <laughs> Ya tövbe yarabbi, adam dört parmak sakal var. Mübarek yere gitmiş, yüz sürmüş. 5 dönüm yer. Hacı ne kadar bu yer diyor. 3 dönüm diyor. Ya bu yer 5 dönüm. Bak makine sayıyor gösteriyor. Ya 3 dönüm diyor. Tapusunu getireyim diyor. Meğerse 2 dönüm istimlak olmuş. İstimlak olan yere de tekrar gene bu şahıs buğday ekiyor. Evet. Gene yer biçilen 5 dönüm. Ama tapu 3 dönüm görünüyor. Yani oraya yani köklü bir bitki ekilmiyor ağaç olarak. Yani buğdaydır, yoncadır, bağ, bahçe, bağ da yok. Bahçe olarak yapılır, buğday ekebiliyor. Orada nelerle karşılaşıyoruz, neler neler.
Evet.